Eyvallah Kemal.
Nasılsın Cesur?
Ah, sırtım biraz tutuk. O kadar. Avukatıma güveniyorum. <laughs>
Merak etme. Dosya eksiksiz mahkemeye sunuldu.
Pardon. Sühan. Görüşmeyeli sene oldu esprisi yapayım mı?
Yapma. Benden gizlediğin bir şey var mı?
Sana tam olarak anlatmak istediğim o kadar çok şey var ki.
Cesur. Tüm babamla konuştuklarınızı duydum.
Sühan.
Sonra konuşuruz.
Gerçek bir savaş tatbikatı olacak. Hazır mısın? Birazdan ilk ok yaydan çıkacak.
<laughs> Savaşmak için buradayım tabii ki. Ne olacak başka? Efendim, bana isnat edilen bütün suçlamaları reddediyorum. Eğer gerçekten bir usulsüzlük varsa avukatımın da dediği gibi bu bana yapılmıştır. Belge gerçektir ve dosyada aslı bulunmaktadır.
Evrakı düzenlediğinizi kabul etmiyorsunuz.
Kesinlikle kabul etmiyorum Sayın Hakim.
Yani sizin bize gönderdiğiniz rapor doğru ama daha önce derlenmiş olan rapor yanlış ya da sahte. Doğru mu?
Değiştirilmiş efendim. Vaktiyle arazide tarihi eser bulunduğuymuş. Fakat sonradan verilen rapor yok edilmiş.
Ne diyor be?
Müvekkilim araziyi almadan önce detaylı araştırmayı yapmıştır. Belge dosyaya ektedir.
Ne diyorsunuz?
Efendim ben kimseyi suçlamıyorum asla. Ama 30 yıl öncesine geri dönersek Tahsin Korludağ arazinin sahibi olmadan önce zaten o arazinin üzerinde bazı şerhler varmış.
Tükürmüşüm kararına da sana da. Al şu parayı, kes sesini. Bitsin pazarlık. Ulan 3 kuruşluk çöplüğünüz için amma nazlandınız ha.
Bu arazinin tek sahibi ben değilim Tahsin Bey. Ben ikna olsam bile diğerleri cazlar.
Cazlatmayacaksın. Ne dedik? Bu saatten sonra sen benim adamımsın. Ve bu ölene kadar böyle devam edecek. Öbür kasabalıyı da sen ikna edeceksin. Değerli falan değil bu araziler. O kadar.
Zaten o belgenin orijinal olduğunun ispatı da dosyadadır.
İşte bu.
Hayda.
Bizim dosyamızda böyle bir kayıt yok Sayın Hakim. Sizin önünüzde duran belgeden de savcılık makamının haberi yok.
Müsaade ederseniz açıklayabilir miyim Sayın Hakim?
Buyurun.
Şimdi kayıtların dosyada olmaması gayet normal bir şey. Çünkü eski tapu memuru nedense bazı belgeleri evinde saklamayı tercih etmiş.
Ne saçmalıyor bu be? Neyi ima etmek istiyorsun sen ha?
Oturun lütfen. Dışarıdan müdahale olmayın.
Esas sen sahtekarlık yapmışsın işte.
Sen de fırlama öyle arada.
Tahsin Bey, mahkeme burası.
Göreceksin sen daha neler göreceksin.
Ben kimseyi suçlamıyorum efendim.
Peki siz bu belgelerinizi nasıl elde ettiniz?
Sayın Hakim, bu belgeler eski tapu müdürünün vekili tarafından bize verilmiştir. Ayrıca bu belgeler yine kendi dava dönemlerinde ortaya çıkartılmak istenmiş fakat mahkeme tarafından kabul görmemiştir. Bunun da ayrıca kayıtlara geçmesini rica ediyorum.
Şimdi ne alakası var bu belgenin? Siz olayı da kafaları da karıştırmaya çalışıyorsunuz.
Davanın seyri yüzünden bunun gerekli olduğunu söylüyorum Hakim Bey.
Ya o tapu müdürü dediğiniz adam şimdi hapiste. O şahsiyetsizin sözlerine bakarak mı karar vereceğiz biz burada yani?
Tahsin Bey, lütfen mahkemeye saygılı olun. Yoksa sizi dışarı çıkarmak mecburiyetinde kalacağım.
Ya ben zaten kendim çıkıyorum ya. Bu saçmalığa bir saniye bile tahammül edemem. Bir saniye bile tahammül edemem bu saçmalığa. Durdu durdu bana patlıyor.
Tahsin Bey, hepsini imha etmişti. Gözlerimle gördüm. Yemin ederim.
Sus zaten bunların hepsi senin yüzünden olur.
Başka sorum yok.
Karar. Gereği düşünüldü.
Maddesi gereğince beraatine karar verilmiştir.
Efendim teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Geçmiş olsun. Birinci round bizim.
Evet. Hadi bakalım bunu atlattık.
Şimdi savcı dava açacaktır. Tutuksuz yargılanacaksın.
Aslan Cesur, senden hiçbir zaman şüphe duymadım. Hiçbir zaman.
Teşekkürler. Rıfat abi. <laughs> Abi geliyorum bir saniye. Sühan.
Madem böyle bir şey vardı neden daha önce söylemedin?
Çünkü böyle bir hamleyi bekledi.
Yok ben sadece bir yanlışı düzeltmeye çalışıyorum. Ya bak benim ne arazide, ne parada, ne pulda hiçbir şeyde gözüm yok.
İyi niyetli olsaydım bu yanlışı şirkete ortak olmaya çalışırken düzeltirdin.
Bundan sonra ortaklık zaten zor. Oturup bir daha konuşmamız, düşünmemiz lazım.
Şimdi sen bana baban haksız olduğu için mi kızgınsın? O masum değil.
Bundan sonra sana destek olmamı bekleme.
Karşımda olma yeter.